Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün şöyle altımızda sarı bir Renault T-Range'imiz olacak. Evolution modeli. Ve güzel de bir gün doğumundayız açıkçası. Hatırladığınız üzere en sonki videomuzda Cenev'e gelmiştik. Bugün Cenev'den çıkıp kısa bir yolculuk yapacağız bugün. Onu söyleyeyim. Şöyle Cenev'den çıkıp bir dahaki yolculuğumuza, yani rotamıza hazırlık için gideceğimiz bir rota olacak açıkçası. Biraz öyle demek gerekirse. Çünkü buradan başlayıp şu yolu devam edeceğiz. O yüzden bugün biraz daha kısa olacak. Zaten hani peş peşe çekiyoruz. Ondan dolayı da videoların birbirinin devamı niteliğinde olduğu için çok da problem olacağını düşünmüyorum. Altımızda bugün şu şekilde sarı bir aracımız olacak. Farklılık olsun istedim. Şu şekilde binelim araca. Aa, koltuk. Bir koltuk yapalım arkadaşlar hemen şuradan. Koltuğumuzu ayarlayalım. Şunu da bazen tutmak zulüm oluyor bakın. Normalde tutup şey yapabiliyorsun. Heh, bu daha rahat oluyor bence. Aynen böyle. Zaten körüklü direksiyonumuz olduğu için çok fazla onu kaldırdıktan sonra yapalım ya. Bakayım. Ha, böyle iyi. Hatta kafayı bir tık aşağı inmemiz lazım. Bu arada koltuk ayarlarını soran arkadaşlarımız için de bu şekilde bir öncülük olabilir. Yani genellikle aslında ben bu tarz kişisel ayarları paylaşmıyorum. Çünkü bu tamamen görüntü zevkiyle alakalı arkadaşlar. Hani paylaşmamak derken öyle sakladığım için veya ne bileyim paylaşmak istemediğim için falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Ama bunlar kişisel ayarlar ve hani ben isterim ki herkesin kendine göre bir ayarı olsun. Sonuç olarak siz bir bireysiniz. Sizin bir fikriniz, bir E, görüntü zevkiniz var ve bunu hani başkasına göre düzenlemeyin. Bu sadece benim için değil, yani bu başkası için de geçerli. Yani birçok oyunda mesela şey olayı var. Ee, nasıl diyeyim? İşte D P I'dir, sensitivity, rekabetçi oyunlar için bahsediyorum. Hani sen yıllardan beri neye alıştıysan senin hani o en iyi ayar odur yani. Başkasının ayarını kullanmana gerek yok. Ha, belki F P S optimizasyon konusunda aynı sistemi kullanıyorsunuzdur. Sen atıyorum elli F P S alıyorken adam yetmiş alıyordur. Örnek olarak söyleyeceksem. yetmiş alıyordur. O zaman belki e, görüntü ayarlarını alabilirsin. Ama onun dışında hani kendinden de bir şeyler katarak en azından kendi ayarlarını oluşturman her zaman için daha iyi olacaktır. Çünkü sensin o ya. Harbiden sensin yani. Şimdi ben mesela rekabetçi oyunları tamamen bu setup'ta oynuyorum. Direksiyonu çıkartmadan oynuyorum. Ben sana diyelim ki sensitivity ayarlarımı versem yapamayabilirsin. Yani senin için uygun olmayabilir. Çünkü senin ortamın belki daha rahat. Ben burada sıkışık bir alanda oynadığım için böyle kullanıyorum. Veya senin alanın daha da e, dar. Hani daha yüksek bir D P I veya sensitivity kullanman gerekebilir gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Hani bu dediğim gibi cimrilik falan değil. Hani ayar cimriliği mi diyeyim artık, <laughs> ne diyeyim bilemedim ona da. Hani öyle bir durum söz konusu değil ama yine de paylaşılması gereken ayarı tabii ki paylaşırız. Sıkıntı olmaz. İstenilen ayarı veriyorum ama birazcık hazırcılığa da kaçmak oluyor olabilir. Belki bazı arkadaşlarımız cidden, e, direkt hazır ayar indirip kullanmak istediğinden de olabilir. Dayı bak, bir sola sinyal veriyorsun, geçmedin. Şimdi ne zaman yaparım bilmiyorum ama zaman da bayağı bir geçti. E, direksiyonun artık böyle bir uzun kullanım testi sonucunda, e, nelerle karşılaştığımı ve nasıl bir performans sergilediğini artık sizlere anlatan bir video yapmam gerekiyor. Şimdi ayarlarını falan her şeyini paylaştık. İlk videoları paylaştık. Tabii ki önemli olan aslında, e, uzun kullanım testi. Uzun kullanım testini de birkaç hafta sonra diyeyim yani. Çok da hani yine geçsin <laughs> üzerinden biraz daha uzun kullanım olsun. Çünkü ne zaman da aldığımı tam olarak hatırlayamıyorum. Ocak ayındaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani bir üzerinden dört beş ay, altı ay geçsin. En azından ne bileyim hani kutunun, e, mağazadan çıkarken şey dediler. Hani altı ay kutuyu saklarsanız saklamanız gerekiyor dedi daha doğrusu. E, en azından bir kutu süresi bitsin gibi düşünüyorum ben. Hani kutu süresi bitinceye kadar direksiyon nereden nereye geldi gibi bir muhabbet. Onun dışında arkadaşlar nasılsınız? Gerçekten hani merak ediyorum. İyi misiniz? Böyle ben açıkçası böyle ne bileyim haberlerden falan okuduğum zaman, e, veya karşıma çıkıyor işte Twitter'da falan. Eski adıyla Twitter, yeni adıyla X. Buna da hiç kimse alışamadı ya. Bunu niye yaparsın ki? Kendi markanı koyacağım diye ne bileyim ya. Yapma abi şöyle şeyler. Neyse işte oradaki böyle gündemler falan, gündem maddeleri gerçekten bazen yani insanı yaşamaktan soğutuyor diyebilirim. Hani nasıl bir döneme denk geldik diye bazen söylenebiliyorsunuz. Burası da bu arada fotoğraf çekme alanıymış. Dönme dolap falan var ya, büyük ihtimalle ondan.
Ya üzülüyorum, bilmiyorum. İnsanlık gerçekten çok garip bir duruma doğru gidiyor. Umarım siz böyle hani vicdanen e, sıkıntı yaşadığınız bir durumla karşılaşmamışsınızdır. Hani bu sadece insanların kendi arasındaki iletişim de değil ha. Hani ne oldu lan? Aa pardon dayı. Kusura bakma. Sen de ama tırın orasına girmezsin ya. Bu hani insanların sadece birbirine olan e, şiddeti değil, aynı zamanda hayvanlara karşı olan da bir kin, nefret oluşabiliyor bazen. Hayvanlara yapılan zulümlerden bahsediyorum mesela. Yani bilmiyorum yani nasıl bir göz dönmesi, nasıl kendini haklayabiliyor, aklayabiliyor, nasıl kendini böyle gece yattığında uyuyabiliyor anlamış değilim yani. Gerçekten İnşallah böyle bir durumla biz karşılaşmayız. Hani yanlışlıkla da olsa, ben yanlışlıkla böyle bir durumun içerisinde olsam zaten o gece uyuyamam. Ki zaten başıma geldi birkaç kez. Hatta iki kez geldi, net bir şekilde hatırladım. Kedi atladı. Bir tanesi yavruydu. Mesela hepsinde Allah'tan durdum yani. Çok şükür durdum. Ama yani orada da tamamen suçsuz olmama rağmen yine bir e, vicdanen için rahat etmiyor. Gece uyuyamıyorsun yani. Çünkü sonuç olarak o da bir can, o da bir canlı hayvan. Yani duygusal olarak bakacaksınız, onun da bir ailesi var falan diyormuş. Ailesi olmasa bile tabii ki hani dişi olanlarının bir ailesi olabiliyor. Erkekler genellikle işi bitirdikten sonra pek <laughs> bakmıyorlar yüzlerine de. O yüzden erkeklere bir şey demiyorum. Kedilerin erkeklerine. Sahiplenmiyor ya hayvan. Kendi yavrusu ondan şey olmuş, onun sebebiyle. <laughs> Ama sahiplenmiyor hayvan, bilmiyorum, o da ilginç ya. Vallahi. Anne kediler öyle değil de işte erkek kediler. Ya bir de bazen e, kedilerde şöyle bir durum olabiliyor. Gece galiba yol aydınlandığı için e, ya ışık varken geçmek istiyorlar mı artık bilmiyorum yani. Çünkü iki olay da aynı şekilde başıma geldi. Birazcık e, küçüktü, yaşları küçüktü. Böyle büyük olgun kedi değildi ki yola atlayan çok fazla olgun kedi görmedim açıkçası. E, genellikle hep böyle daha hani bir yaşlarında veya işte beş altı aylık kedilerde görüyorum. Böyle arabanın tam ön tekerleğinden yani o mesafedeyken atlıyorlar yola. Tam ışık yani farın o hizasında, arabanın ön tarafında hizasındayken atlıyorlar. O biraz sıkıntı oluyor.
O ilk başıma gelen olayda mesela atladı. Ondan sonra geçti. Sağ camdan ona bakıyorum. Bir daha arabanın altına geçti. Ama çok korkmuştu. Göz göze geldik yani kediyle. Birbirimize bakışıyoruz. Dedim ki yani ne gerek vardı? Hem kendi canından olacaksın hem beni de korkuttun şimdi. Hem vicdan azabıyla kalacaktık az kalsın. Diğerinde, diğeri daha kötüydü. Yokuş aşağı iniyorduk. Karşıdan araba geliyordu. O da yokuş yukarı çıkıyor mantıken. Ee, benden kaçtı. Yani benden kaçtı. Ben durdum. Onun önüne gitti. Bu sefer e, ondan da kaçmak için yukarı doğru gitti kedi. Yani enteresan bir şekilde galiba verilmiş sadakası vardı. Bilmiyorum yani. Ölmedi, Allah'tan bir şey olmadı da. Ama o daha küçüktü. Yani benim o tek başıma yaşadığım e, mevzudan o kediden daha küçüktü. Bu arada kedilerle falan yolu bitirdik. Geldik buraya da şöyle bir tur atalım ya burada. Videoda hazır kısa olmuşken bakalım, inceleyelim ne var ne yok. S C S neler yapmış. Buralar önemli yerler. Önemli de aslında pek bir anlamı yok yani. Şimdi bunu burayı kullanmasan da oluyor. Seni buraya mecburi sokan şey ne abi? Sadece yakıt. Yani belki milyonda bir kez şurada yakıtın bitecek de. Aa, bizim araç bu arada yerde gittiği için direksiyon. Ben de diyorum ki bu niye sağa sola çekiyor, bir şeyler yapıyor. Yolculuk bit-, bittikten sonra aklıma gelmesi. Şimdi bazen kelimeleri yutuyorum. Söyleyemiyorum. Onun sebebi tamamen kulağımda kulaklık var ve kendimi duyamıyorum. Discord'da falan başınıza gelmiştir illaki. Zaten kendini e, duyarak veya yankılı bir şekilde e, duyarak konuşabilen haber spikerleri falan, yani onlar eğitimlerini aldığı için normal insanlar çok fazla, eğer ekstra bir yeteneği yoksa büyük ihtimalle konuşamıyordur. Evet, böyle bir döndük. Bir daha dönelim. Ne yapalım? Şuraya bırakalım ya.
Aynen böyle kalabiliriz. Bakayım. Aynen. Evet arkadaşlar, benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Sizler de düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.